11.08 4 Temmuz 2025. Bugün Manisa'ya gidiyoruz.
Daha önce sadesini mi yemiştim? Bir şey yemiştim. Ama neydi?
Buranın adı ne?
Bilmiyorum ki. Ben hiç gezmedim buraları.
Nasıl yani?
<laughs>
Sen Manisa'da okudun, buraları gezmedin mi?
Benim yurdum daha yakın. Benim yurdum hemen şuradaydı, gezmedim ama. Hiç merak etmedim yani.
Bura bir külliye gibi. Şurası hamam. Burası kadınlara ait, orası erkeklere ait gibi şeyler biliyorum. Ama karışık bilgi tabii bunlar.
Burası kızlara ait.
Sen konuşma. Sultan Cami Külliyesi. Hafsa Sultan Şifahanesi'ne geldik. Celal Bayar Üniversitesi'ne ait Tıp Tarihi Müzesi.
Şeyler yazıyor abi.
Ne bunlar? Biberiye, kakule, kişniş, hindiba, hindiba, <laughs> ravent, kimyon, haşhaş, aynı, karanfil, Hindistan cevizi, kekik, kara hindiba, havlucan, sarı sabı, zerdeçal, tarçın, adamotu, üzerlik, üzerlik.
Kakule şunu annem kullanıyor ya. Kimyon, haşhaş, karanfil. Diş ağrılarını kesmeye yardımcı olur. Havlucan. Kırmışlar ya.
<laughs>
Lan bak.
Daha önce burası o Kurtuluş Savaşı sırasında zarar gördüğünde, milletin burayı ahır niyetine kullandığı zaman diliminde bu adam burayı yeniden kalkındırmak istiyor.
Nihat Yörükoğlu.
Evet. Kendi eşyalarını, doktor tıp eşyalarını, tüm ilaç, hastanedeki eşyaların hepsini buraya bağışlıyor. Birkaç arkadaşıyla birlikte.
Eskiden kullanılmış kemik cerrahi, genel cerrahi, kulak, burun, boğaz, dağlama,
Onu ameliyat ediyorlar.
göz cerrahisi.
Şu sayfaların devamını ve anlamını merak ettim doğrusu. Sen görmedin mi pardon? Öbür resimleri sen fark etmedin mi?
Fark ettim de şu köprücük kemiği dikkatimi çekti.
Dağlama odası burası.
Bu canlandırma mı var burada?
Evet.
Tılsımlar, şifa tasları, kadın doğum aletleri,
Bunlar acaba sigorta karşılıyor mu?
Tansiyon aleti, <laughs> diş çekim aletleri.
Ha.
Bak yamuk yamuk yapılmış, ağzın içine kolay girebilsin diye.
Ha.
Bizimkiler buraya geldiğinde babam şu adamı gösterip fotoğraf çekmişti ya.
Bildiğin kerpeten yapmışlar.
Ne yapmışlar?
Şöyle durdu babam selfie çeker gibi o döneme ait. Toplanmışlardı. Cam mekan yoktu normalde burada.
Allah Allah.
Cam mekan.
Nasıl dayanacak?
Bunları bir yerde görsem çöp savar atarım.
Eski ilaçlar bunlar işte.
Bilge.
Burada burada Bilge. Bilge burada.
Ama şu yuvarlak şeyde
Hacamat malzemeleri.
Evet, bir ama hap. İçinde yuvarlak yuvarlak haplar var.
Pahalı.
Arkada bak onlar.
o ne ki?
Şunlara bak.
O ne ki?
Şu mandalya falan Bak.
Haptı, haptı, haptı.
Mercek mi onlar?
Oo baba şuna bak.
Göz olayı olduğu için burada.
Bak şu küçük demir kutu.
Evet.
Onun içinde şey var.
Bunlar biraz daha görüntü itibariyle insancıl odalar.
Gözden ur alınması.
Ya.
Bu canlandırılıyor.
Ben atarım çöpe.
Evet, arka odaya konuşuyor.
Mesir macununu canlandırıyor burada da.
O zamanlar baba hasta olmamak için herhalde vatandaşlar ekstra çaba gösteriyordur.
Heh. Yani. Akıl ruh sağlığı terapi. Aa, müzikle tedavi.
Musiki
Abi.
ilk şeymiş.
Ha.
Uğraş veriyorlar abi. Kafası belli bir şey de olsun diye.
Kodin, kanun. Meşguliyet tedavisi. Bir şeyler yapsınlar.
Hı hı.
Akıl hastası.
Ama aynen psikoloji olabilir.
Hı hı.
Ney? Ha. Meşgul. Gülgüye teyzeme böyle <laughs> böyle tedavi etmek lazım.
Onu biz ne kursuna yazdırdık?
Meşgul etmek lazım. Bak meşgul oluyorum diyor, daha çok daha iyiyim diyor ya. Elhamdülillah ya.
Kudüm.
Nerede?
Nasıl ilerleyip görmüyor musun?
He, görmedim.
Girilmiyor abi buraya. Sadece perşembe akşamları bizim hocalar toplanıp oturabiliyorlar.
Muhabbet meşveret odası.
Neden acaba?
Muhtemelen gelip oturuyorlardır, zarar veriyorlardır. O yüzden çık dışarı. Kimsin sen? Çık dışarı.
Yavrum.
<laughs>
Efendim?
Daha üçüncü.
Onlar da ot herhalde.
Karabiber, dulavrat, <laughs> dulavrat
Kişniş, Melisa, deve dikeni, Kafirun.
Yenge işte bunların birkaçı şey.
Hadi başka kapıya da
Kafirun ne?
Hı hı.
gidelim.
Ararlar.
Dulavrat.
Başka kapıya da gidelim.
Ha, dulavrat otu.
Burada da var değişik şeyler. Muskat.
Akbiber.
İşte çoğu şey şu an üretilmiyor.
Mercedes.
Kakule.
Ne güzel.
Şeyi de yok. Yani
Mercedes.
Küp şeker ilaca mı denk geliyor?
kökünün de artık kalmadı.
Çikolata.
Hı?
Kafir olun.
Hadi geçelim o zaman.
Bilmem.
O Suriye değil miydi?
Yenge gel biz oturak bir baştan.
Baba aynı küp şekere benziyor kafirun.
Hı.
Kişniş.
Manisa mesir macunu.
Normal şeker yerine mesela şekeri kattım içine.
Teşekkürler.
Bu mesir macunu çay mı oluyor şimdi?
Evet, hem demliyoruz hem şeker olarak da şey
Evet abi.
Sen içecek misin?
mi?
Ha.
Aldım ya.
Şeyi akışkan.
Çok güzel mesela çay.
Tatlı ballı.
Ya ballı çay.
Çocuk çayı bu.
Ne? Ben çocuk değilim dersin şimdi.
Hadi şuna bak.
Yok evdekinin aynısı oluyormuş yenge, yok içilir güzel.
Bak bak. Amcan sana ne almış?
Senin kadar tatlı.
Bu süte de katılabilir.
Ha, ben öyle içiyorum zaten.
Değil mi? Süte de
Ha.
Ya süte
katılabilir bu.
Ben öyle içiyorum.
katılır o kadar güzel olmuyor.
Bence olur ya.
Yani ballı süt.
Ballı gibi olur.
Ha.
Metin öyle içiyor da.
Bebeğim tamam lütfen ya. Bak üzgünüm tam içmesin.
Evet, ailemizin rehberi Nuray Bozdoğan.
Burası Sultan Murat döneminde yapıldı. Şehzadeli burada geçtiği için. Uzun yıllar boyunca tadilattaydı. Birkaç yıl önce açıldı.
Hadi bismillah.
Buraya bu caminin yapılma sebebi arka taraftaki Ayşe Hafsa Sultan Camii buraya yetmiyordu namaz kılma eşrafı olarak.
Annem bir şey
Bak vurmayın birbirinize. Ne yazıyor? Müslümanlar kardeştir.
Yine işte neler o zamana ait. Sadece renk değişimi açık olan yerler değiştirildi.
Maşallah.
Mimar Sinan'ın eseri Mimar Mahmut ve Mimar Ahmet Bey tarafından da inşa edildiği söyleniyor.
Muradiye Camii.
Bunu bulamazsak da aynen garanti.
Manisa Spor Kebapçısı, Manisa Kebabı, Şafak Kebap.
İstersen şuradaki şeylere, personellere sorun abi.
Merak etme, mercimek çorbası olan bir yere gidiyoruz zaten.
Ha. Gülcemal, Şehzadeler Manisa, Güney Kebap Salonu.
Ege.
Cemal. Gülcemal Manisa kebapçısındayız. Manisa Bayern üzüm suyu. Tadı aynı kuru üzüm gibi. Afiyet olsun.
Yozgat da Ege'dir.
Hafif pekmezi andırıyor.
Yozgat'tır Ege'dir diye.
Yozgat Ege'dir, en çok Ege'dir Yozgat.
Yozgat'tır Ege'dir. Bilge mercimek çorbası sever. Mercimek çorbası yoksa pirinç pilavı sever.
O da yoksa patates kızartması.
O da yoksa dayak yer.
1957.
Şeyin beyaz filmler.
Bunun içerisinde sadece yaş üzüm suyu varmış ve kabuk ve çekirdekleriyle yapılarak elde ediliyormuş.
Bozulmuyor mu acaba?
Abi seni böyle çok şaşırtacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Manisa kebabı.
Abi kedilere bak, en soldaki, en sağdaki.
O ne lan?
Yavrular yeni doğurmuş.
Aman bildi. Yeni doğmuş.
Şey yapmayın, yanına fazla yaklaşmayın, saldırır.
Çok yaklaşmayın.
Annesi köpeğe bakmış farkındaysan.
Çünkü burada kedi var. Kedi de gelmek
Buradan düşmez mi o ya? He, orada yuvası var.
Ha?
Orada yuvası var. <laughs>
<laughs> Çok tatlılar. Ay o da bakıyor.
Bak giriverdi oraya.
Girdi. Annesi de koyuyor.
Abo nasıl bakıyor köpeğe la? <laughs>
Hadi gelin.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Yeni Han'a geldik.
Kazanda salep, bunda kahve, cilveli kahve, cilveli kahve.
Anne, bir
Cilveli kahve.
Gümüşhan gibi.
Evet.
Antep'te vardı değil mi Gümüşhan?
Antep'te gümrük hanı vardı, gümüşteydi.
Gümüşhan neredeydi ya? He, Maraş'ta, Maraş'ta.
Yukarı mı katına da çıkılabiliyor.
Bunun adı cilveli kahveymiş.
Kaşığı da çok güzelmiş.
Kaşığı da çok güzelmiş, kibarcacıkmış.
Güzel ama kavurma.
Üzerinde çifte kavrulmuş badem varmış.
Ben normal limonata sanmıştım.
Yani bu gönlü olan kızın kahvesi gibi yani.
Aynen.
Ama böyle bir içecek renkleri.
Enteresan.
Kemal.
Manisa'da gördüğüm bir şey var. Her arabanın arkasında, her dükkanda, her kamyon arkasında veya her bu şekilde cemedanda merhum Başkan Ferdi Zeyrek'in fotoğrafı var. Anlaşılan çok seviliyormuş. Yerli, yani biz evet toplum olarak hizmet eden insanı çok severiz ama bazen bunu görmeyiz de Manisa toplum olarak başkanın farkındaymış yani. Bu güzel bir şey.
Yedi türlü diye bir şey. İçinde pul biber, tatlı toz biber, çemen, kekik, sumak, kişniş, koy, nane, galeta unu, tuz varmış.
Tavuk yemeklere katılabilir tavuktur.
Ne işe yarıyor ki? Ha, yemek baharatı gibi bir şey mi? Matador. Torpil diye bir tatlısı varmış Manisa'nın. Onu arıyoruz. İnşallah bulabiliriz.
Herhalde 351. görüşümüz. İkinci görüşüm. Aa.
Her yerde Ferdi Zeyrek'in fotoğrafı var. Otobüslerin üzerinde dahi Ferdi Zeyrek'in fotoğrafı ve ismi var.